Merhaba Ustasından Lezzetler takipçileri ve izleyenleri, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Amasya yöresine ait haşhaşlı çörek yapacağız Allah'ın izniyle. Süt ile biraz modifiye edilmiş hali diyebiliriz. 2 su bardağı ılık sütü kabıma aldım. Bir paket instant maya kullanıyorum. Dileyen bir paket yaş maya kullanabilir. Açık kullananlar ise bir yemek kaşığı kullansın. 1 su bardağı ılık su, 3 yemek kaşığı şeker ilavesini gerçekleştirip güzelce karıştırıyorum. Yarım su bardağı sıvı yağ, bir adet yumurtanın sarısını içine ekleyeceğim. Sarısı da üzerine olacak. Akı da ilave ettikten sonra tekrar güzelce bir çırpıyoruz. Etrafa taşırmadan çırpıyoruz. Vaktiniz varsa biraz mayanın aktifleşmesini bekleyebilirsiniz. Şu an kabımda 6 su bardağı un var. Onu azar azar ekliyorum. Çok oldukça yumuşak bir hamur olacak. Ele bayağı yapışan bir hamur olacak. Bu aşamada bir tatlı kaşığı tuz ilavesini gerçekleştiriyoruz. Kesinlikle tuzu maya ile aynı anda ilave etmiyoruz. Bunlar püf noktalardan bir tanesi. Zaten kullandığımız malzemelerin oda ısısında olması çok çok önemli. Geri kalan unu da ilave ediyorum. Arkadaşlar toplamda bu tarifte 6,5 su bardağı un kullandım. Sizin hamurunuz belki daha az, belki daha çok unla göstereceğim kıvama gelebilir. Bu yumurtayla ve unun cinsine göre değişkenlik gösterebilir. O yüzden bu noktalara dikkat edin lütfen. Göstereceğim kıvamda olması gerekiyor. Şimdi yarım su bardağı daha ilave ettim ve güzelce yoğuruyorum. Tezgaha almayacağım. Kıvamı gördüğünüz gayet ele yapışır bir kıvam. 6,5 su bardağı un kullanmış oldum. Hamuru toparlıyorum. Üzerine biraz un serpiyorum ki streçe yapışmasın. Güzelce streçleyip üzerini de temiz bir bezle kapatıp mayalandırmaya bırakacağım. Ortam ısısına göre değişir arkadaşlar mayalandırma süresi. Ben de yaklaşık 35-40 dakikada istediğim kıvama geliyor. Mayalanma kıvamını da göreceksiniz. Hamur mayalanırken biz iç harcını hazırlayalım. 250 gram haşhaş ezmesi kullanıyorum. 3 yemek kaşığı şeker ilavesi gerçekleştirdim. Dileyen bunu arttırabilirdi. Tamamıyla damak zevkine kaldı.
Yarım çay bardağından bir parmak fazla sıvı yağ ilavesi gerçekleştiriyorum ki güzelce açabilelim. Sürülebilir bir kıvam olması gerekiyor. Üzerine 5 yemek kaşığı küçük bir kase diyebiliriz ceviz ilavesi gerçekleştiriyorum. Bunlar iri iri olursa daha iyi ama benim elimde ince kıyılmışlar vardı. O yüzden böyle kullandım. Siz iri iri koyarsanız daha iyi olur. Tabii o da damak zevkine bağlı bir şey. Yani böyle dişinize bir gelsin istemiyorsanız daha ince kıyabilirsiniz. Evet, bu eklediğim yağ ile beraber yarım çay bardağından bir parmak fazla eklemiş olduk sıvı yağını. Gördüğünüz gibi hamur muhteşem mayalandı. Şimdi bunu un serptiğim tezgaha alacağım. Çok aman aman un serpmiyoruz ki kıvamı kaçmasın. Hamur kartı yardımını muhakkak alıyoruz. Çünkü oldukça cıvık bir hamur. Diğer yandan da arkadaşlar 100 gram tereyağını eritelim. Bir içine de bir çay bardağı sıvı yağ ilavesini koymuş olacağız. Yağımızı erisin ki biraz ılısın. Gerçi bunu biraz daha ileride yapabilirsiniz. Çünkü daha bezeleyip aynı zamanda da açacağız. Tekrar katılaşma olayı olmasın yağda. Evet, muhakkak unu hamurun altına serpelim. Şimdi 6 eşit parçaya bölüyoruz. Bezelerken un eklemekten çekinmeyin. Çünkü oldukça yumuşak bir hamur. Tabii çok fazla olmaması gerekiyor. Evet, bezelerken aynı diğer tarafta 100 gram tereyağı ya da margarin erittikten sonra üzerine bir çay bardağı sıvı yağ ilavesini gerçekleştirdim ve güzelce karıştırdım. Ara katları bununla yağlayacağız ve muhteşem lezzetli bir sonuca ulaşacağız. Amasyalı kardeşlerime teşekkür ederim. Çok lezzetli bir çörek. Evet, ilk bezemi aldım. Altına ve üstüne biraz un serptim. Şimdi pasta tabağı büyüklüğünde açacağız. Ah çöpçük. Evet, mayamızı sevmeyi ihmal etmiyoruz. Gördüğünüz gibi çok güzel mayalandı. 6 tane bezeyi açtık. Şimdi erittiğimiz yağdan 2 yemek kaşığı üzerine döktük. Güzelce yayalım.
Haşhaşlı iç harcından da 2 yemek kaşığı koyduktan sonra zaten hamur o kadar güzel ki, o kadar kolay açılıyor ki elimizle kolayca açacağız. Hiç merdaneye ihtiyaç duymayacağız. Tekrar biraz açtıktan sonra üzerine ikinci katı koyuyoruz. Yine sıvı yağ ve tereyağı karışımından ilave ediyoruz. 2 yemek kaşığı yeterli geliyor arkadaşlar. Zaten haşhaşlı karışımın içerisinde de yağ var. Güzelce yayıyoruz. Tekrar haşhaşlı karışımımızı eklemiş olalım. Her katta aynı işlemi gerçekleştiriyoruz. Gördüğünüz gibi hamur o kadar esnek ki şipşak açabileceksiniz. Dediğim gibi her katta aynı işlem. Hazır davetler başlamışken, piknikler başlamışken bu lezzeti muhakkak yapın ya da derin dondurucunuzda saklayın derim. Muhteşem oluyor. Artık son katına geçtik. Biraz yağlayalım ki esnemesi daha da kolay olsun. Zaten dinlendiği için kolayca esneyecektir. Yırtılması falan hiç önemli değil. Yırtılabilir tabii. Çok aman aman da yırtılmasın ama yırtılması önemli değil tabii ki. Bakın o kadar güzel esniyor ki istediğiniz boyuta çarçabuk getirebiliyorsunuz. Kalan haşhaşı da onun da üzerine sürelim. Güzelce yayalım. Evet, büyütebildiğimiz kadar büyütmek en iyisi. Ben şu an çalıştığım masa kadar büyüteceğim. Çok kolay büyüyor. Dediğim gibi hamur efsane bir hamur. Bunu istediğiniz çeşit poğaçalarda, açmalarda kullanabilirsiniz. Zeytinli yapabilirsiniz bunu. Çikolatalı yapabilirsiniz. İstediğiniz şekilde iç harcını değiştirebilirsiniz. Bu hamuru muhakkak bir kenara not edin derim ben size. Daha önce de haşhaşlı açma yapmıştım. O videoya da davet ediyorum sizi. O da efsane bir tarif. Muhakkak deneyin. Gördüğünüz gibi her iki taraftan da katlayarak ortada buluşturuyorum. Güzelce yapıştırıyorum o buluşma noktalarını. Bu sayede katlarımız da olmuş oluyor. İkişer parmak aralıklarla kestik arkadaşlar.
Burgu yapıyoruz. Bakın o yapıştırdığımız kısımları iyice yapıştırmazsak gördüğünüz sorun yaşanabilir. O yüzden güzelce yapıştırın. Tepsimize dizdik. Şekillerimizi verdik. 15-20 dakika tepsi mayası açık bir şekilde tepsi mayası vereceğiz. Fırınımızı 180 derecede ısıtmayı unutmayalım. Çok güzel ısınsın. Yumurta sarısına artan yağı ilave edip güzelce karıştırdıktan sonra hassas bir şekilde çöreklerin üzerine sürüyoruz. Artık fırın yolculuğu başlasın. 180 derecede arkadaşlar yaklaşık bir 35 dakikada güzelce pişti ama fırından fırına değişir. Muhakkak fırınınızı tanıyın. Üzeri çıtır ve çok güzel kızarmış olacak. Üzeri çıtır, içi yumuşacık bir lezzet. Yani yapın, muhakkak yapın, yapın, yapın derim. Katlarını şimdi göstereceğim. Tel tel ayrılıyor. Haşhaşın kattığı o lezzet. Bakın tellerine bakar mısınız? Tel tel ayrılıyor, kat kat. Dediğim gibi böyle ilk ısırıkta bir çıtırlık, iç kısmı yumuşak. Muhteşem. Şu an haşhaşlı çörekler konuşsun, ben susayım diyorum. Evet, bu muhteşem lezzeti muhakkak denemelisiniz. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve zil tuşuna basmayı unutmayın. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet, şifa olsun. Allah'a emanet olun.